Merhaba arkadaşlar, bugün oyun oynayacağız. Stickman karakteri parçalayacağız. Durun, ben şunu bir açayım. Işık açmam lazım. Tamam, ekranını büyüteyim mi? Şimdi oyuna gireyim. Beni göremeyeceksiniz. Ama ben çekmeye çalışacağım. Hadi bakalım. Gir hadi. Arkadaşlar ben amaçlı oynadım. O yüzden özür dilerim. Çok fena çarptı. İlk turdan ne kadar para gelecek? Bayağı gelecek. 357. Az. Bununla kaysak. Dur, öyle kayma. Dur. Ve düş. Böyle kayması gerek. Of, çok güzel kaydı. Oha. Para geldi iyi. Ben şöyle pozisyonu böyle yapalım. Of. Kafa çok fena gitti galiba şu an. Hop. Oo, çok fena düştü. Oradan yeniden tutundu. Arkadaşlar beni izliyorsanız yorum atın. Yorumlarınıza cevap vereceğim. Şu an testerelerden gidiyor. Ezildi. Geç. Geç. Geç buraları. Şöyle pozisyonu tam böyle yapmak istiyorum. Ne olacak?
Yine aynı gidiyor. Ama kafaya çarptı. Oha. Biraz para bekliyorum. İyi. Yani idare eder. Pozisyonu şöyle yapalım. Oo, çok fena çarptı kafayı. Oo, gitti. Gitti. 400 falan gelir. Ya 400, 300'den de az geldi. Reklam çıktı hep. Hep reklam çıkıyor ya. Şöyle şöyle. Bu sefer şeyi atlatalım. Oha. Oha, ne oluyor? Nasıl gitti? Oha. Daha fazla para kazandırdı. Pozisyonu değiştirirsek. Böyle. Oha. Uyudu. Devam. Bu sefer yatak bir de şöyle bir pozisyon olsa çok fena düşüyor. Ya. Şu ışık da hep kapanıyor ya. Bak. Olmadı. Beni şu an görmüyorsunuz. Görüyor da olabilirsiniz. Bilmiyorum. Şu an patladık. Yattı. Oturdu yani. Şöyle diz üstünde kaysa çok güzel olacak. Beni görüyorsunuz değil mi? Arkada Ela şu an oyun oynuyor. Duyuyor musunuz? Ama bunu göstereyim mi? Yok ya, göstermeyeyim.
Şuraya motor alalım ve menü. Evet. Tam böyle pozisyon. Oha! Ne oldu? Çok fena bir şey oldu. Yuh. Onun şu an çok fena öldü. Oraya çok çarptı. Ama böyle kaldı. 400 gelmesini bekliyorum bu sefer. Şöyle. Oo, çok fena çarptı. Buradan bir kez geldi kesin. Hop, kafasını kesti. Çok fena. Şu an ilerliyor ve patladı. Uyudu. Bu sefer jip yerine spor arabayı alacağım. Dur ya, gitmiyor. 4 TL verdi. Şöyle arkada gitse. Oha, ne oldu? Şu an ne oluyor? Dur, öyle değil. Böyle. Öyle de değil. Tam bu hızla gitmesi lazım da. Ben kontrol edeyim. Bu araba değil de şu jipi alsak pozisyon da şöyle olsun. Oha dur. Böyle olsun. Ya böyle olmadı. Düşüyor. Çarptı. Tam kafasının üstünde patladı. <laughs> Namaz kılmaya başladı. Motor da şöyle bir pozisyon olsun.
Oyundan çıkalım. Arkadaşlar inşallah hoşunuza gitmiştir. Videomuz bu kadardı. Hoşçakalın. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.